Herkese selamlar arkadaşlar. VPETERTA T V hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Freedom Fighters serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız e, iki bölüm bitirmiştik. Police Station ve Office Postane görevi.
The Soviets are holding prisoners somewhere near the hotel.
Şimdi bu görevde üç tane bölümümüz var.
We need to free our brothers.
Bölümleri beraber ilk pardon ilk bölümü otelle başlayarak maceramıza atılıyoruz.
Take control of the old hotel. The Soviets have established a base of operations inside.
Artık bir ordumuz olacak yakında.
Come with me. Yes, sir. Let's fall in.
Gördüğünüz gibi.
Sounds like a
Şimdi gördüğünüz gibi bunları alamıyoruz şu anda çünkü iki tane kutumuz var. Şimdi bunları sıkıp devam edeceğiz. Mermi aldık. Yan tarafa gidebiliriz. Şu bombayı alalım. Burada iki türlü gitme şansımız var. Macera seviyorsan buraya bombala, içeri kaç. Yok ben ilerlemek istemiyorum diyorsan böyle devam et.
Abort! Get moving.
Yani bu amaç böyle yani.
Regroup. Let's go.
Şimdi buna sıkalım.
Let's go.
Şimdi bu güzel kardeşim. Gel anam babam gel. Gel. Sende olacak sanki o. Çık bakayım orada. Hey K'da sensin lan, bana mı küfür ediyorsun? Burada diyebiliyorlar. Hey K'da. Buraya geldik. Buraya neden geldik? Burada bir vatandaşımız var.
Take it.
on beş karizma. Sol üstte gördüğünüz e, kırmızı şey biraz bakta kaldı. Normalde her şeyin geliyor.
Fall back. Come on.
Çocuk da olmak üzere. O dolduğu zaman ekibimize üç kişi alabileceğiz. Üçüncü bir kişi alabileceğiz. Şimdi buraya bir daha çağıralım.
Regroup. Go, go, go. Moving out.
Hey, yo, boss.
Hey
Take this.
Serious
boss.
Patch you up.
dynamite in the diner.
İkisini kaldıralım.
You look like you could use some.
Bir işe yaramayacaklar ama bunu unuttum. Şimdi şuraya bir indirelim abi. Abi vursana ha. Ha. Şimdi ne yapıyoruz?
Defend. Move.
İkisini şöyle yolluyoruz.
Move. Move.
Yine küfür ediyorlar galiba. Şimdi buraya sıktık. İçeride gördüğünüz gibi bazen oyun eski olduğu yapay zekası falan eski olduğundan dolayı botlarla böyle karşılaşabiliyoruz. Şu arabayla karşıdan karşıya geçirmeye zorlarsanız Adamlarınız vurdu mu düşüyor. Hayırdır lan diyoruz ve vuruyoruz bunu. Buna bastık.
Get back here, team!
Haydi diyoruz bunu. Haydi bakalım çatışmaya. Ne, ne adamsın? Ha? Ha. Şimdi devam ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz mahkumlar var.
Pull out, all of you!
Bu mahkumları kurtardığınızda size karizma verir.
Do something! Get us out of here!
on beş karizma. Bunlar bize ileride yoldaş olacak insanlar.
We need to get back to the sewers.
Oyun ilerledikçe göreceksiniz. Eskiler bilir, yeniler şimdi yeni nesil bilmediği için evet diyemiyoruz. Buraya hiç girmeyelim.
Regroup, squad!
Buraya hiç girmeyelim.
Get back here! You heard me!
Yukarıda sniper vardı. Bunu indiririz. Böyle geldik. Eğer burada adamınız ölürse şu içeride sizi bekleyen üç tane adam var.
Abort, everybody!
Karakter. Olsun. Şu araba sürekli sürekli olarak e, asker getiriyor. Çeşit asker kamyonu diyebiliriz. Orada adam vardı. O adamı nasıl anlamadım.
Pull out! Do it!
Şu sniper'cı indirelim. Şimdi ne yapıyoruz? Şurayı açıyoruz. Şurayı açtıktan sonra bir ana menü gelecek. Bunu şimdi iptal ediyoruz. Gördüğünüz bakın yukarıdaki boş şey sarı turuncu bar doldu ve üçüncü bir şey açıldı.
We're rolling! Let's move! Fall back! Do it!
Yukarı doğru çıkacak.
Regroup, everybody!
Kafamızı helikopter dolaşıyor. Sesi duyarsanız. Şimdi ben buraya geldim. Buraya gelme sebebim eğer şuradaki görüyor, yanlış hatırlamıyorsam görüyorduysa şuradaki ne indirmek. Evet, indirdik. Bunları da sıkalım abi. Çok güzel. Bunu da alalım. Ben çıkacağım mı? Gireceğim bir tane. Hadi bakalım.
Gördüğünüz gibi bak adamımız öldü. Ölmedi de yaralandı diyelim. İkinci bir seçenek işte böyle arkadaşlar. Helikopter saldırısı. Helikopter saldırısı harbi iyi vuruyor bu arada. Vurmaya başladı mı bunu kaldırdık. Bunu kaldırmamızdaki amaç savaşa, savaşacak olması işte.
Abort! You heard me.
Başka bir şey yok. Peki. Şuraya bir tane konumlandıralım hemen.
Stand your ground.
Şuraya bir tane.
Defend here.
Bir tanesi de bize kalsın. Tabii bizimkiler gelirse.
You'll learn to fear me.
Gördüğünüz gibi hala çatışıyoruz. Gelin bakalım.
Get back here, squad!
Burayı da hallettik. Ölüm şeyleri biraz saçma gelebilir size.
Fall back, come on! Falling in, sir.
Şimdi benim canım bayağı bir azalmış. Şimdi burada ölmeyelim biz. Şimdi burada özel bir komandoları var bunlar. Görmüş olduğunuz ateş, jöleli kafa. Bu karakter askerlerinizin arkasına geçtiği zaman askerlerinizi boğarak indiriyor. Evet. Otel bölümünü de tamamladık. Şimdi arkadaşlar bu bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hani ileride yeni oyunlar, yeni şeyler de gelecek ama şu anda nostalji serisi çekiyorum. Bundan sonra büyük ihtimal başka bir nostalji oyunu çekeceğim. Eğer destek olmak isterseniz lütfen kanalıma abone olun. Teşekkür ederim.